Bu şekilde serdim burada. Asıl bu baş kısımdaki olaya gel. Bu tarafa yaptığım noktaları aynı şekilde bu tarafa da yaptım. Çok yakın yapacağımız için buharlı olduğunda sıkıntı olabilir. Şu şekilde. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim. Buradan oynamasını engelleyecekti. Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte müslin banyo havlusu yapacağız. Bu üçgen bornoz olarak da geçiyor. Müslinden tek kat havlu gibi kullanılacak bir ürün ortaya koyacağız. 110 santimden kare bir parça olacak. Yani bütün kenarları 110 santim olacak. Ve burada çocuğun hani başına geçirilecek bir kısım yapacağız. Burası da 28 santim olacak. Şu kısım da 28 santim olacak. Tabii ki bunun dikiş payları da olacak. 110 santimlik olan kısma 4 santim dikiş payı ekleyeceğiz. Çünkü kenarlarını birebir katlayacağız. Daha sonra şu kısmı da şuraya tek katlama payı vereceğiz. 1 santim. Bu kısma da 2 santim katlama payı vereceğiz. Toplamda 31 santime keseceğiz burayı. Bir de bunun yukarıdan askıya takılması için bir bağcığı olacak. Onu da buradan içeri verip o şekilde dikeceğiz. Bağcığımızın ölçüsü de 6 santime 12 santim. Yani 5 santimlik bir mesafesi olacak burasının. İşaretlemesini aldım. Birkaç tane kumaşım vardı. Hepsini üst üste koydum. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Şimdi bu şekilde kumaşımı serdim. Buradan başlayıp buraya ölçü aldım ve tabii ki devam eden kısmını da aynı şekilde ölçü aldım. Daha şöyle göstereyim. Şurada. Burada. Bu tarafta da burada. Asıl bu baş kısımdaki olaya geleceğiz. Lamaların hepsinin aynı yönde olması için ortayı bu taraftan baz aldım.
Ve normalde şöyle bir kitapla şöyle bir gönye aldım. Yani gönye aletiniz yoksa böyle bir kitapla da alabilirsiniz. Çünkü kitapların da köşeleri 90 derecedir. Bu şekilde gönye aldım ve bu çizgileri uzattım. Buradan bu şekilde alıp birazcık daha uzattım. Bunu bu şekilde çevirdim. Bunu da bu şekilde aldım. Geldi şu ortasının 31 santim olarak ve diğer tarafların 31 santim olarak kesilmesine. Bunu bu şekilde tuttum ve buradan şöyle kaydıra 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 noktalar aldım. Bu tarafa yaptığım noktaları aynı şekilde bu tarafa da yaptım. Ve böyle bir parçam oluşmuş oldu. Keseceğim. Tamamlanmış olacak ve dikimine geçeceğiz. Dikimine geçmeden önce de ütüyle kenarlarını kıvıracağız. Kestim parçalarımı. Bu parça havlumuzu oluşturacak parça. Bu parça baş kısmı. Bu parça da askısı. Kenarlarını ütüleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ütülemeye başlıyoruz. Buharsız tarafa alın çünkü elimizle böyle çok yakın yapacağımız için buharlı olduğunda sıkıntı olabilir. Şimdi size göstereceğim.
Bu şekilde 1 santim olacak şekilde ütüleyeceğiz. Sonra şu tarafını da ütülüyoruz. Daha sonra da biye yapar gibi. Zaten bu kalın bir biye olacak. Çok kısa olduğu için biye aparatında yapmadım. Çok kısa çünkü. Ütüde de zaten işimiz olacağı için. Evet, bu şekilde. Bunu da iğnelerseniz en azından ütüsü bozulmaz dikene kadar. Bunu kenara alıyorum. Şimdi sıra geldi şu üçgen kısmını ütülemeye. Üçgen kısmını da şurasını en son ütüleyeceğim. İlk önce şu kısımları ütüleyeceğim. En son bu kırma işlemini yaptıktan sonra şöyle buhar basabilirsiniz. Bu tarafa da basalım. Ben buralara da iğne koyacağım.
Bu kısmı zaten kıvrılmış bir yere baskı gibi yapacağımız için bu kadar yaptık. Şimdi sıra geldi şu oval kısmına. Bu kısmı da ben bir tane yaptım. Şu şekilde. Şimdi nasıl yaptığımı da göstereceğim. Öncelikle şuradaki fazlalıkları içe katlayacağımız için şöyle keserseniz burada fazlalık yaratmaz. Çünkü katlayacağız burayı. Şöyle içe doğru oval olarak şöyle döneceğiz. Küçük küçük. Burada yine buhar olmaması çok önemli. Şimdi de bir kere daha katlayacağız. Çünkü neden? Biz bunu diktiğimiz zaman kolayca dikelim. Direkt direkt dikelim yani. Uğraşmayalım dengelemek için diye. Şuradan da keseceğiz. Çünkü orayı da bir ikiye katlayacağımız için orada da bir fazlalık olmasın. Burası oval olduğu için küçük küçük gidin. Burada bombelenmeler olacaktır. Dikerken o kaybolacaktır zaten. Dikerken de göreceksiniz nasıl kaybolduğunu. Şurayı biraz kalın aldık. İnce almaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü kendiliğinden kalınlaşıveriyor. Evet, şimdi bu şekilde kırdık. Hemen iğneleyelim ki bozulmasın ütüsü. Mesela birkaç tane ürün yapacaksanız bu iğneleme daha da önemli hale geliyor. Çünkü birini dikerken birisi kenarda beklerken yere düşebilir, bir şey olabilir. Öyle olduğunda daha sağlıklı olur iğneleme yapmanız. Dikerken de buradan bu tarafa doğru gidin ki şu iğneleri çıkarmanız kolay olsun. Şu anda baskı yapmasını istediğim için iğneleri dik dik iğneledim ama normalde bu şekilde iğneliyoruz ki ayak takılmasın diye. Şimdi bu şekilde hazırladım. Biyemi de hazırladım, askımı.
Sıra geniş parçamıza geldi. Buradan şöyle bir santime yakın keseceğiz. Çünkü kenarını katlayacağımız için orası katlanmasın.
Kıvırma işlemimiz bitti. Bunu dikerken bir kat kıvıra kıvıra dikeceğiz. Şimdi dikim aşamasına geçebiliriz. Hadi geçelim. İlk işimiz düz dikişle biyemizi dikmek olacak. Evet, şimdi bu köşede katlayacağımız için şuradan şöyle keseceğiz. Ki bu burada fazla kalınlık yapmasın. Çift katlayacağız çünkü orayı. Fazla da kesmeyin, yoksa buradan sökülme yapabilir. Bu şekilde bir cımbızdan yardım alırsanız her zaman daha sağlıklı olacak. Çünkü burada elinizin giremediği yere parmağınızın cımbız girecektir.
Yani cımbızla destekleyin. İşi sonuna kadar götürün ki bir sıkıntı olmasın. Sonra bunu döndüreceğiz. Ve buradan tekrar bu şekilde dikmeye devam edeceğiz. Tabii ki yine en başından yine bir sağlamlaştırma dikişi atacağız. Çünkü bir tarafını diktik ama diğer tarafını dikmedik.
Şimdi bütün parçaların birleşimine geçiyoruz. Bütün parçalarımız burada. Şuraya bir küçük dikiş attım. Lamaların böyle ayaklarının aşağıya baktığı bir tarafa yapmanızı tavsiye ederim. Hani estetik olarak da güzel görünmesi açısından. Bunu şuraya, bunu da onun üzerine yapacağız. Şu şekilde. Bunu da buraya takacağız. Acemiyseniz önce bunu buna monte edin. Hatta yapalım. Bu yaptığımız işlem buradaki parçanın buradan oynamasını engelleyecektir. Herhangi bir şekilde oradan çıkma yapmasını engelleyecektir. Bu kısmı bu kısma iğneleyeceğiz ve buradan ve buradan dikeceğiz. İğneleyelim. Evet arkadaşlar, iğneledikten sonra bu şekilde gözüküyor. Ve buranın dikişine geçeceğim. Böyle bir dikiş yapacağım arkadaşlar. Denedim. Şimdi size bunu nasıl seçeceğimizi göstereceğim. Şurada 08. Buradan direkt tuşlayıp seçemeyiz. İlk önce şuradan dikiş fonksiyonunu değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu ayarda bir de bunun zaten harf olan kısmı var. Ama biz şu anda 08'i seçeceğiz buradan. Hiçbir ayarını değiştirmeden direkt dikeceğim.
Dekoratif dikişimizi bu şekilde yaptık. Bir de en kenardan şöyle dipten, şöyle dibinden bir düz dikiş çekmek istiyorum. Sanki buradan böyle zorlanacak gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. Bu mesela çocuk yıkandı. Buna sarıyorsunuz böyle. Başı da bu tarafta kalıyor. Bu şekilde bir bornoz oluyor. Üçgen bornoz.
Üçgen bornoz mu?
Evet.
Üçgen bornoz. Değil mi?
Bu şekilde. Yazın için ideal. Bunun bir de içi havlulusunu yapacağım. Onu da çekeceğim. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.